Merhaba arkadaşlar. Bugün size yurt ve öğrenci takip programının eğitimini vereceğim. Programda neler vardır, nasıl rapor alırız, manuel işlem, giriş çıkış ekleme, izin tanımlama, bunları ayrıntılı bir şekilde göstereceğim size. Şimdi sisteme dahil ettiğiniz cihazlara personel kaydı yaptığınızda bu kayıtlarda cihaz size bir I D veriyor. Bol sıfırlı bir, iki, üç diye devam eden I D'ler veriyor. Bu I D'leri not alıyorsunuz. İşte bir Ahmet, iki Mehmet, üç Zeynep diye. Daha sonradan abone tanımlarını tıklıyorsunuz. Abone tanımlarında abone oluştura girip kişinin adını, soyadını, kart numarası yazan yere de cihazın vermiş olduğu I D yazıyorsunuz. Bunu da beş hane olacak şekilde yazıyorsunuz. Burada abone grubu ve oda numarası var. Bunlar ne işe yarıyor? Ee, öğretmen ve öğrencilerin ayrı takip edilmesi isteniyorsa eğer, rapor alınırken de filtreleme yapılmak isteniyorsa burada abone grubu oluştururuz. Bu abone grubuna göre de filtrelemeler yapılabiliyor. Ben bu arkadaşımızı öğrenci olarak diyorum. Oda kısmı da şudur. Ee, yurtlarda belli bir oda vardır ve bu odaların belli kapasiteleri vardır. Bu kapasite esnasında da e, kayıt esnasında e, hangi öğrenci hangi odaya kayıt yapıldı, o oda kapasitesi doldu mu, ona göre kayıt işlemi yapabiliyorsunuz. Ben burada yüz bir numaralı odaya kaydını yapıyorum. Kaydet butonuna bastım. Kayıt işlemi tamamlandı. Daha sonradan kişiyi seçip abone düzenlediğimde aboneye ait kişisel bilgileri, saatler kısmı var. Bu saatler kısmında da e, S M S gönderilsin mi gönderilmesin mi? İşte haftanın bu günlerinde eğer şu saatler arasında geç gelme oluyorsa saatlere giriyorsunuz veya geç çıkma oluyorsa saatlere giriyorsunuz. Bu saatler arasında öğrencinin yapmış olduğu hareketlere göre S M S atıyor. Veya burada herhangi bir butonu seçmeyip hepsini gönder dediğinizde öğrencinin yapmış olduğu bütün giriş ve çıkış hareketleri kişinin ebeveynine gidiyor. Ayrıca burada yakınlar kısmı var. Bu yakınlar kısmında öğrencinin ebeveynlerinin iletişim bilgileri yazıyor. Yazılan bu iletişim bilgilerini e, belirtmiş olduğumuz saatlerde giriş çıkış hareketlerini veya tüm hareketlerini S M S olarak gönderiyor. Ayrıca yazılımın içerisinde ödemeler kısmı var. Bu ödemeler kısmında da kişinin borcu, e, alınan ödemeler, ödeme şekilleri hepsini ayrıntılı bir şekilde alabiliyorsunuz. İşte e, yeni alacak deyip <clears throat> İşte kişinin borcu, ne kadar ödeme yapacağı, ödeme türünün şekli, tarihi ve not düşüp kayıt yapabiliyorsunuz. Ek bilgide kişiye ait sicil, rütbe veya bağlı olduğu birimler varsa bunu girebiliyorsunuz. Veya da fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Abone tanımlama kısmı burada. Bunun haricinde cihazdan veri işlem ve izleme kısmı var. Burası cihazdan gelen verilerin çekildiği yer. İsterseniz cihazları seçip aktarıma başla dediğinizde cihazlardan direkt olarak veri çekersiniz. Ya da online'a tıklayıp burayı açık bırakabilirsiniz. Açık bıraktığınızda cihazlardan online olarak veriler parmak veya kart okutulduğunda otomatik olarak sisteme düşer. Sizin herhangi bir veri çekme işlemine gerek kalmadan bu işlem yapılır. Onun haricinde raporlar kısmımız var. Bu raporlar kısmımızda tarih aralığına giriyoruz. Ve bu tarih aralığındaki genel giriş çıkış raporu dediğimizde o tarih aralığındaki hareketleri görüyoruz. Kişinin kartı, adı, tarihi, giriş ve çıkış cihazlarından okuttuğu, kişinin oda sicil ve e, bütün bilgileri buraya düşüyor. Bunu isterseniz Excel'e veya P D F'e rapor olarak alabiliyorsunuz. Ya da arama kısmına girip aranacak kolona kişinin abone grubuna göre, odaya göre, ada göre, tarihlere göre veya terminallere göre arama ihtimaliniz var. Buradan seçiyorsunuz aranacak kolonu ve işte tarih dediğim zaman burada tarih yazıp uygula dediğimde o tarih aralığındaki hareketleri getiriyor. Hareketler dediğim zaman bu hareketlerde alt alta gelir. Alt alta kişinin yapmış olduğu, yani kişilerin yapmış olduğu bütün hareketler gelir. İlk giriş ve son çıkış butonumuzda da şu işe yarıyor. Kişi gün içerisinde birden fazla hareket yapıyorsa ilk giriş ve son çıkış dediğimde kişinin ilk girişi ve en son çıkışını baz alır. Geri kalan hareketleri göstermez. Emniyet raporumuz var. Bu emniyet raporumuzda kişi içeride mi dışarıda mı bunun bilgisini veriyor. Zaten bu bilgiyi direkt açtığınız zaman raporu kendi getirir. Burada şu an benim yapmış olduğum öğrenci bilgi kısmını da dışarıda gösteriyor. Gün içi gelmeyenlere geldiğinizde gelmeyen dışarıda kim varsa otomatik olarak burada da gösteriyor. İzinliler dediğim zaman o günlerde kimler izinliyse onları getirir. Oda durum raporumsa odada kimler kalıyor, odanın doluluk veya limit aşımı var mı yok mu onların hepsini buradan raporlayabiliyorsunuz.
Ee, onun haricinde manuel işleme girelim. Şimdi benim bir öğrencim var. Ee, herhangi bir nedenden dolayı, işte elektrik kesintisinden ya da farklı bir nedenden dolayı kişi parmağını okutamadı. Yeni hareket diyorum ve bu harekete giriş mi çıkış hareketi mi olduğunu belirliyorum. Ve bir saat girip kaydet butonuna basıyorum. Şu an hareketim kaydedildi. Hatta bunu raporlardan emniyet raporlarına girdiğimizde kişi şu an içeride olarak gösteriyor. <clears throat> Bunun haricinde aşağıda izinler tanımlamamız var. Kişi, şimdi e, programın özelliği kişi devamsız olduğu zaman ebeveynine S M S atar. Eğer kişi işte bayram tatili ya da farklı bir nedenden dolayı izin almışsa, yurda gelmeyecekse boşu boşuna S M S atılmaması için bir izin girmeniz gerekiyor. Onun için de kişiyi seçiyorsunuz. Yeni izin diyorum. İzinin adını buraya yazıyorum. Tarih giriyorum. Hangi tarihler arasında izinliyse o tarihlere giriyorum. Burada iki tane seçenek var. Birinci seçenek bütün listeyi ekler. İkinci seçenekte sadece seçmiş olduğum kişiye getirir. Tamam dedim ve iznimi girdim. Kapatıyorum. Raporlardan izinliler raporuna girdiğimde de bunu bana otomatik olarak veriyor. Ee, bunun haricinde ayarlar kısmının içerisinde e, sizin yapabileceğiniz neler var? Oda ve kat tanımlamaları var. Bu oda ve kat tanımları da şu ana ekranda gördüğünüz işte benim yurdumun işte kaç katlı olduğu, o katlarda hangi odaların olduğu ve bu odalara kaç adet limit olduğunu belirlemem için bu ayarlar kısmından o ayarları yapıyorum. Ayarlara tekrardan girelim. Buradan katlardan kat oluştur deyip işte katın ismini yazıyorum. Kaydet diyorum. Kayıt işlemi tamamlandı. Şimdi o kata oda tanımlamam gerekiyor. Oda tanımlarına giriyorum. Oda oluştur diyorum. Odanın ismini yazıyorum. İşte öğretmen odası diyorum. Hangi katta bulunuyor? Diyorum ki altıncı katta. Kapasitesi diyorum ki işte beş kapasite ait diyorum. Kaydet diyorum. Kayıt işlemi tamamlanıyor. <clears throat> Onun haricinde S M S ayarları var. S M S ayarlarını zaten e, siz S M S firmasından S M S aldığınızda belirli A P I'leri var. Biz o A P I'lere göre ayarlamalarını yapıyoruz.